Merhaba, toplumda sık görülen bir problem olan el ve koltuk altı aşırı terlemesinin nedenlerinden ve çözümünden bahsedeceğim. Ben Profesör Doktor Mehmet Zeki Günlüoğlu, Medipol Mega Üniversite Hastanesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanıyım. El ve koltuk altı aşırı terlemesi aslında bir hastalık değil. Bu sadece bir farklılık ve sağlığınızı bozan bir durum değil. Buna karşın sosyal hayatınızı ciddi bir şekilde etkileyebilir. Ellerinizi başkasına uzatmakta çekinebilirsiniz ve insanların arasında çalışmaktan çekinebilirsiniz. Başkalarını rahatsız ettiğinizi düşünerek stres, anksiyete yaşayabilirsiniz. Ya da ellerinizle yaptığınız her işte zorlanabilirsiniz. Bu nedenle bu sorunun düzeltilmesi sağlığınız için olmasa bile sosyal hayatınız için çok önemlidir. El ve koltuk altının terlemesi aslında normal bir durum ve hepimizde olan bir şey. Ancak aşırı terleme normal bir durum değil ve bunun tek sebebi sadece bu duruma neden olan refleksin sizlerde aşırı aktif olması. Bu reflekse neden olan sinirler vücudumuzun otomatik bütün fonksiyonlarını yöneten otonom sinir sisteminin sinirleri. Bu sinirlerin fonksiyonunu tamamen yok etmek, vücudun bütün otomatik fonksiyonlarını da yok etmek anlamına geleceği için ilaçlarla bu durumu düzeltmek pek mümkün değil. Dışarıdan kullanılacak bazı kremlerin, losyonların da etkinliği maalesef yeterince güçlü değil. Sinirlerin etkinliğini periferik olarak ter bezlerine girdikleri noktada bloke edebileceğimiz bazı tedavi yöntemleri var. Bu durumun tedavisinde bazı geçici yöntemler olmakla birlikte göğüs cerrahisi tarafından yapılan bir kalıcı ve çok etkili yöntem de var. Bu yöntemin adı sempatektomi. Bu yöntemde ter bezlerine bu terleme emrini göndermekte olan sinir sisteminin üzerine bazı bloke edici işlemler yapıyoruz. Bu işlemi bir kapalı ameliyatla gerçekleştiriyoruz. Göğüs kafesinin içinden geçmekte olan ve ter bezlerine bu emri iletecek olan sinir sisteminin üzerine klips dediğimiz kıskaçları yerleştiriyoruz. Böylece sinir sisteminin o bölümü çalışamaz hale geliyor ve ter bezlerine terleme emrini gönderemiyor. İşlem yaklaşık 20 dakika süren genel anestezi altında güvenle yapılan bir işlem. Bahsettiğim işlemde koltuk altından 3 tane yaklaşık her biri birer santimetre uzunlukta küçük kesiler yaparak göğüs kafesinin içine giriyor ve bahsettiğim sinirin üzerine klips dediğimiz kıskaçları yerleştiriyoruz. Bu ameliyattan sonra hastalar yaklaşık 5-6 saat hastanede gözlem altında tutulduktan sonra taburcu edilebiliyorlar. İşlemin etkinliği çok yüksek. El terlemesindeki başarı oranı %99'un üzerinde, koltuk altı terlemesi durumunda ise %90 üzerinde başarıyla bu işlemi uygulayabiliriz. Bu derece sıkıntı verici bir durumdan böyle basit bir ameliyatta kurtulmak mümkün. Sağlıklı günler dilerim.